Arkadaşlar avokado çekirdeğinin şöyle şu biçimde olması gerekiyor. Eğer böyle olursa çok beklersiniz. Bakın bu 3 aydır bekliyor. Oluşmadı. Bakın. Ama şunu göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar gördünüz. Bak. Dikime hazır arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani şekil olarak buna benzeyen bir çekirdeği ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar göstereyim. Şöyle bir çay bardağı içine usulca koyuyoruz. Şöyle. İçine de içme suyu arkadaşlar. Ne kadar? Dibine. Bu kadar. Suyunu 3 günde, 2 günde, 3 günde bir değiştirebilirsiniz. Bence faydası daha oluyor. Daha iyi oluyor. Böyle. Uç tarafı açıkta kalacak. Arkadaşlar bu dikime hazır. Şimdi gördünüz mü? Şöyle yarılıyor. Bakın bir tane daha var. O da burada. Bakın gördün mü? Yarılmış. Görebiliyor musunuz? Çıkartayım. Arkadaşlar. Yani demek istediğim biçim çok önemli arkadaşlar. Bu taş gibi. Bunun içinden o canlı organizma çıkamıyor. Biraz daha bekleteceğim ama çıkacağına ümidim yok. Neden diyeceksiniz? Aynı benzeri bir tane daha var elimde. Gördüğünüz gibi taş gibi. Bu ikisi çöp. Atacağız bunu. Ama atmayacağım. Az daha bekleteceğim. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Şimdi yeni çekirdeğimizi bekleyeceğiz. Bu çekirdeği de hediye edeceğiz. Bilin bakalım kime. Artık bundan bir avokado yetişebilir.